Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bu videomuzda serinin devam oyunu olan Resident Evil HD Remaster oyununa hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz serilerin ve Türkçe Yama videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord sunucumuza veya internet sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. Sitemize geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta Türkçe yamalı oyun içi görseller, alt tarafta Türkçe yama bilgileri ve onun altında da kurulum ve kaldırma işlemleri yazıyor. Biz indir butonuna tıklayarak yamamızı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz RAR klasörünü açıyoruz. RAR klasörünün içindeki Türkçe yama exe dosyasını oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Türkçe yama exe'sini bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz. Bu konumdayken oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların Steam yükle butonunu seçmeleri gerekiyor. Türkçe yama kuruldu uyarısı geldikten sonra yamamız kuruluyor arkadaşlar. Tamam butonuna bastığımız zaman internet sitemize ve Discord sunucumuza yönlendirecek. Burayı alta alıyorum. Burayı da kapatıyorum. Yamamız kuruldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun içinden de gösterelim. Gördüğünüz gibi Türkçe yamamız aktif oldu arkadaşlar. Yamayı kaldırmak isterseniz oyunun dosyalarını doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Türkçe yama dosyaları oyunun kendi dosyalarıyla değiştiği için yama kaldır ekleseydik ve dosyaları sildirseydik oyunumuz açılmayacaktı. Yani bu durumda da tekrardan oyunu doğrulamanız gerektireceği için tekrardan bir yama kaldır egzesi yapıp yüklemek istemedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kurulum sırasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, internet sitemizdeki yama destek kısmından ve videonun yorum bölümlerinden ulaşabilirsiniz. Her gün akşam 7'de serinin devamı gelmeye devam edecek. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.